Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, herkese merhabalar. Efendim, aktif öğrenme yöntemlerini ya da tekniklerini işlemeyi sürdürüyoruz. Efendim, bugünkü videomuzun konusu önemli bir aktif öğrenme tekniği olan, artık Ö S Y M'de sorularda görmeye başladık artık. Bunu ben birkaç kere gördüm. Doğrudan bununla ilgili soru çıkmadığını hatırlıyorum ama yanılmış olabilirim. Tekrar bir daha Ö S Y M sorularını gözden geçirmemiz gerekiyor. Efendim, gelelim düşün, eşleş ve paylaş öğretim tekniğine. Efendim, üç aşamadan oluşuyor. Yine bir aktif öğrenme tekniği. Hani öğrencilere sorumluluk alsın istiyoruz. Süreci aktif olarak katılsın istiyoruz. Öğrenme çabası içerisine girsin istiyoruz. Hem işbirliğine dayalı grup çalışmalarını öğrensin istiyoruz. Paylaşmayı, demokratik tutum kazanmayı, arkadaşlık bağlarını güçlendirmeyi, üretme becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Üç aşamadan oluşuyor. Önce birinci aşamada düşün diyoruz öğrenci. Ama neyi düşünsün? Öğretmen açık uçlu bir soru ya da problemi ortaya atıyoruz. Öğrencilere cevapları hakkında bir ya da iki dakika süre veriyoruz arkadaşlar. Bir ya da iki dakika. Bir iki dakika içerisinde sorduğum soruyla ilgili ya da fikirle ilgili düşünce üreteceksin. Hadi yapalım uygulamamızı. Dedim ki çocuklar, okul bahçemizi güzelleştirmek için neler yapılabilir diye sordum. Ve herkesten bireysel olarak düşünmesi için bir iki dakika süre verdim. Serap bireysel düşündü, Bülent bireysel düşündü, oturduğu yerden düşünüyor. Fazıl okul bahçesini nasıl, yani düşünme aşamasındayız, geliştirebiliriz. Derya işte düşünüyor, okul bahçemizi nasıl geliştirebiliriz. İşte Tuğçe düşünüyor, Mehmet düşünüyor falan, bunlar düşündüler. Hadi bakalım eşleşin diyorum. Sonra arkadaşlar başta düşünmüşlerdi. Eşleşmelerini istiyorum ikinci aşamada. Öğrenciler cevaplarını tartışmaları ve fikirlerini paylaşmak için eşleştirilir. Eşleşen öğrenciler tartışmanın sonunda kendilerine göre en ilginç gelen ya da en doğru cevabı belirler. Evet. Serap'la Bülent'i eşleştirdim. Fazıl'la Derya'yı eşleştirdim. Tuğçe ile efendim Mehmet'i eşleştirdim. Bunlar kendi aralarında tartıştılar. En ilginç, en doğru cevabı, hani sorumuz neydi? Hani okul bahçesini güzelleştirmek için neler yapabiliriz diye. Hani bu soruyla ilgili efendim en iyi cevabı bulmaya çalıştılar ve en sonunda da bizle paylaştılar. Efendim nasıl paylaştılar? Efendim tüm sınıfla al, al, gelin bakalım dedim Serap'la Bülent. Ne yaptınız? Sizle göre aranızda yaptığınız tartışma sonucunda, hani e, işbirliği sonucunda okul bahçemizi güzelleştirmek için en etkili neler yapılabilir anlatın bakalım diyoruz. İşte efendim son aşamada da paylaşmalarını istiyoruz. Bir araya geldiklerinde ürettikleri fikirleri tekrar edelim. Güzel bir aktif öğrenme tekniği. Öğrencilerin önce bireysel olarak düşünmelerini istiyorum. Her öğrenciye düşünmesi için birkaç dakika, bir ya da iki dakika, birkaç demeyelim. Bir ya da iki dakika süre veriyorum. Öğrenciler bireysel olarak sorduğum açık uçlu soru ya da problem hakkında düşünüyorlar. Sonra öğrencileri eşleştiriyorum, bir araya getiriyorum. Burada gördüğünüz gibi. Hani bireysel düşündükleri sonucunda kendi o Düşüncelerini yandaki Serap Bülent'e, Bülent Serap'a, Fazıl Derya'ya, Derya Fazıl'a, Tuğçe Mehmet'e, Mehmet Tuğçe'ye anlatıyor. Kendi aralarında en iyi ikisinin en güzel düşüncesini belirliyor bu ikisi de. Sonra tüm sınıfta paylaşıyorlar. İşte düşün, eşleş, paylaş güzel bir aktif öğrenme tekniği. Efendim diğer tekniklerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.